Mütevazı Lezzetler Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün özel bir konuğumuz var. Lezzetler.com yöneticilerinden Cemile Hanım bugün bizlerle birlikte. Cemile Hanım, bugün hangi tarifinizi bizimle paylaşacaksınız? Önce hoş geldiniz diyelim tabii.
Merhabalar, merhabalar Banu Hanım.
<laughs>
Şimdi hanımlarımız için çok güzel bir salata tarifi vereceğiz. Şehriyeli, arpa şehriye salatası. Pratik bu hanımlarımız için. Ben ölçülü şeyleri veriyorum, salataları.
Tamam, malzeme listemizi önce göz atalım, sonra yapımına geçelim.
Evet,
1 su bardağı arpa şehriye, 1 su bardağı lor peynir, 2 adet domates, 2 adet sivri biber, 1 adet salatalık, 10-12 dal maydanoz, 3-4 dal taze nane, 5 çorba kaşığı zeytinyağı, 1 tatlı kaşığı kırmızı pul biber ve 1 çay kaşığı tuz. Evet, malzeme listemizi de sıraladıktan sonra artık sözü fazla uzatmayalım. Buyurun Cemile Hanım.
Evet, şehriyemiz haşlanmış bir şekilde. Bir su bardağı şehriyemize 2,5 su bardağı su kaynamış. Suyunu çekene kadar 10-15 dakika kaynattıktan sonra şehriyemizi ocağımızdan aldık şu an. Evet, boşalttık. Bunların yapışmaması açısından 5 yemek kaşığı zeytinyağı. 2, 3, 4, 5. Zeytinyağımızı koyup şöylesine bir şehriyemizi karıştırıyoruz. Ayırmak açısından yapışanlar tamamen ayrılıyor. Zeytinyağı koyduğumuz şehriyemizi karıştırdıktan sonra malzemelerimizi yavaş yavaş alıp içine karıştıracağız. Salatalıktan başlayarak soyuyoruz. Evet, salatalığımızı alıp ortadan ayırıp kesip, daha doğrusu tahtamızda ince ince kıyacağız. Doğrayacağız. Evet, doğradığımız salatalığı şehriye salatamızın içine koyuyoruz. Daha sonra sivri biberimizi alıp İnce ince. Evet, malzememizin içine doğradığımız sivri biberleri ince ince kıyılmış salatamızın içine ilave ediyoruz. Daha sonra maydanozlarımızı 5-6 dal olabilir. İnce ince maydanozlarımıza doğruyoruz. Doğradığımız ince ince kıyılmış maydanozumuzu şehriye salatamızın içine ilave ediyoruz. Evet, koyduktan sonra diğer 3-4 dal maydanoz nanemizi yapraklarını temizledikten sonra doğrayıp salatamıza naneleri de ilave edeceğiz. Evet, doğradığımız naneyi de malzememizin içine koyuyoruz. Daha sonra domatesimizi alıp kabuğunu soyarak salatamıza ilave edeceğiz. Evet, domatesimizi alıp ortadan kestikten sonra ince ince doğrayıp salatamıza ilave edeceğiz. Domatesimizin sulu olmaması, biraz sert, olgun olması lazım. Salatayı modelini bozmaması açısından. Evet, domateslerimizi doğradıktan sonra salatamızın içine ilave ediyoruz. Daha sonra 2 tatlı kaşığı pul biberi, 1 çay kaşığı tuzu ilave ediyoruz. Fazla tuz koymuyoruz çünkü peynirimiz tuzlu olabilir. Fazla tuzluysa da peynirinizi suda bekletin. 1 su bardağı da lor peynir ilave ettim. Salatamızın bütün malzemelerini koyduk. İncitmeden salatamızı hafifçe alt üst edip hepsini eşit şekilde karıştırıp servis tabağımıza koyacağız. Ve salatamız bitti.
Hanımlarımız 5 çayında çok güzel içeceği, yiyeceği güzel bir salata hafif. Yaz günü için.
Şöyle size servis tabağı vereyim Cemile Hanım.
Teşekkür ederim.
Sizi takip ettim. Çok güzel çalıştınız.
Teşekkür ederim. O sizin güzel görüşleriniz efendim.
Çok lezzetli duruyor. Çok merak ediyorum tadını.
Hanımlarımızın pratik yapacağı özellikle yaz günleri güzel bir salata. Yaz salatası gibi oldu.
Evet, çok güzel.
Evet.
Hafif, kalorisi düşük.
Evet.
Çok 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 teşekkür ederiz.
Evet. Rica ederim.
Cemile Hanım, bizimle bu eşsiz lezzetinizi paylaştınız.
Çok teşekkür ederim.
İnşallah en kısa sürede izleyicilerimiz de denerler ve sizi hatırlarlar.
O sizin güzel düşüncelerinize teşekkür ederim.
Mütevazı <laughs> lezzetlere mütevazı bir tat daha kattınız.
Ha, Banu Hanım. Teşekkür ederim.
Ellerinize sağlık. İnşallah denersiniz. İyi günler.
Afiyet olsun. İyi günler.